Hepinize bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bir konuşma, yani sizlerle birlikte bir ee, bir şey konuşacağım. Yani e, bugün sizlerle birlikte e, bir konuşma videosu yapacağım. Bir böyle e, sohbet gibi, böyle kanal hakkında falan konuşacağım. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu aralar e, kanal böyle birazcık, nasıl diyeyim yani, çok fazla video atamıyorum. İşte ödevlerim oluyor. Ne diyeyim, işte ödevlerim oluyor, şeyler oluyor. Ödev oluyor. Derslerle falan uğraşıyorum. Ondan dolayı çok fazla video atamıyorum. Bir de e, şu aralar bazı sıkıntılar yaşıyorum. Bundan dolayı çok fazla aktif olamıyorum YouTube'da. Bunun için sizlerden çok çok özür dilerim. Yani kanal kanal çok fazla video atamıyorum şu aralar ama merak etmeyin arkadaşlar. De, e, artık daha fazla aktif video atmaya çalışacağım. Elim sizin için, videolar için iste, sizin sizin için videolarda videolara daha fazla önem göstermeye çalışacağım. İşte e, eski serilere falan başlarız belki. Devam ederiz. Mesela Zapti Osmanlı paylaşmıyorum. Devam ederiz Zapti Osmanlı'ya. Onu da Zap, onu, Zapti Osmanlı'ya devam ederiz. Ondan sonra cuma işte hem belki WePlay videoları paylaşırım diyeceğim de WePlay videoları paylaşamıyorum çünkü hani insanlarla falan konuşuyoruz ya o oyunda. Ondan dolayı e, çok fazla şey yapamıyorum. Ama elbet bir gün arkadaşlar yapabil onu da yapacağız inşallah. Bir gün inşallah onu da yapacağım. Yaparız. Sıkıntı yok, yaparız da. Neyse arkadaşlar işte e, yakında tekrardan videolara devam edeceğim. Videolara daha sıkı şey yapmaya çalışacağım. Videolara daha fazla yüklenmeye çalışacağım. Yani böyle daha fazla yönel, yönelmeye çalışacağım kanal hakkında. Kanalda böyle Biliyorum şu an arkadaşlar kanalda hep shorts atıyorum biliyorsunuz ki. Şu an hep shorts atıyorum. Çünkü böyle çok uzun videolar atacak zamanı çok fazla bulamıyorum. Anca tatilde böyle uzun videolar falan, çok uzun videolar paylaşabilirim. Çünkü o zamanlar çok fazla boş vaktim oluyor. Mesela şu an çok fazla boş vaktim var. Mesela tatillerde falan belki arkadaşlar cumartesi, pazar veya cuma günleri falan akşamları videolar paylaşabilirim sizlerle birlikte. Yani kanal hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Zaten sıkıntıdayım şu anda. Yakında tekrardan başlayacağız. Ben, e, şu an yeni oyun arıyorum. Hatta belki böyle savaş oyunu falan oynarız. Savaş oyunu oynarız. İşte ondan sonra işte böyle futbol oyunları falan, mesela kafa topu. Kafa topu uzun zamandır oynamıyoruz. Çok zaman oldu. Böyle beş sene dört sene falan oldu bayağı oynamayalı. Benim oynamayalı. Benim oynamayalı kafa topunu bir iki sene falan oldu oynamayalı. Çok fazla oldu. Uzun süredir oynamıyorum yani. İsterseniz yani yoğun istek gelirse kafa topuna başlayabiliriz. Kafa topu oynayabiliriz sizlerle birlikte. Bir de şunun haberini vereyim arkadaşlar. Ee, Roblox kapandığından beri Roblox videolarına duraksadık. Çok fazla Roblox videosu atamıyoruz. Bunun bundan dolayı e, Roblox kapandığı için, yani polisler sizi kovalıyor var ya, bizim bir tane serimiz vardı. O videoyu çekemiyoruz mesela. Keşke şey olsa da Roblox hemen açılsa da bari şey yapabilsek. Böyle tekrardan Roblox videolarına devam etsek. Zaten e, ama tek başıma video atabilirim sadece arkadaşlar. Çünkü e, sadece böyle kendim tek başıma Roblox videoları paylaşabilirim. Çünkü yani diğer arkadaşlarıma söyledim. Ama belki Emir eğer bu videoyu izliyorsa V P N indirip Roblox'ta A P K indirince Roblox'a girebilirsin yani. Burada arkadaşlar V P N açmak çok çok kolay. İsterseniz tekrardan Roblox videoları çekebilirim. Roblox'ta işte ne bileyim hikaye videoları, sonra böyle işte bayram falan fistan. O tarz böyle bir karakterin hikayesini falan anlatan bir veya benim hayatımı anlatan bir Roblox videosu falan çekebilirim. İsterseniz çekeriz. Öyle bir video çekeriz.
Ee, siz arkadaşlar Emir'in yüzünü hiç görmediniz. Yani çoğunuz görmedi. Zaten Said'in yüzünü bir videoda göstermiştim. Ezgi'nin, Ezgi'nin de bir videoda gösterdim. Ama Emir'in yüzünü o vid- o videoda pek görememiştiniz. O yüzden Emir'in yüzünü çok bilmiyorsunuz. Çünkü çok net değildi o fotoğraf. Ama e, Emir'in şu an kimse yüzünü bilmiyor arkadaşlar. Kanal, bizim kanaldaki kimse yüzünü bilmiyor. Ama belki bir gün arkadaşlar Emir'in yüzünü size gösteririm. Eğer e, tesadüfen böyle bize gelirse Emirler, Emir yani bir evimize gelirlerse misafirliğe, o zaman belki beraber tekrardan video çekmeye başlayabiliriz. Diyeceğim de ben zaten, aa doğru lan, şimdi aydınlandım. Biz zaten şey yapmıştık. Onun video, bir, onunla bir video paylaşmıştık. Orada yüzünü göstermiştik. Ama isterseniz arkadaşlar Emir'le tekrardan video çekebiliriz. Başka videolarla video çekeriz veya bize geldiğinde onunla video videolar çekeriz falan falan işte. Videolar çekebiliriz onunla. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Kısa bir konuşma videosu yaptım. Zaten artık çok fazla uzun video atabileceğimi düşünmüyorum. Neyse. Zaptiye Osmanlıları, Osmanlı videoları sadece bir uzun olabilir. O da zaten yarım saat veya bir saat falan oluyor. Yani size arkadaşlar bu Zaptiye Osmanlı videolarını paylaşmak için yarım saat yarım saat boyunca kayıt altın kayıt alıyorum. Bu da yani beni yoruyor bayağı. Sırf sizin için kırk dakika kırk dakika boyunca bütün Zaptiye Osmanlı serimdeki bütün videolar kırk dakika. Öyle yani. De- dediğim gibi tekrardan video atmaya devam edeceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Tekrardan video atmalar, atmaya devam edeceğiz. Zaten önceki bu videodan önce Beşiktaş Beşiktaş sekiz sıfır Hatay sıfır bir tane Beşiktaş Hatay videosu çekmiştim. O da bugün attığım, iki saat önce attım. Aha.
Rafa Silva geçmiş. Aa, videoda adı geçen Rafa Silva geçmiş. Ronaldinho geçmiş. Miro Rashica, Emirhan, Ernest, Muçi, bir de Musrati geçmiş. Öyle. Neyse, videomuzu burada bitirelim artık. Daha fazla uzamasın bu video. Yeter. Sohbete daldık. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.